Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis kokulu, tadına doyum olmayan kahve ve çay eşliğinde sevdiklerinizle yiyebileceğiniz, uzun süre tazeliğini koruyan tarçınlı kurabiye yapıyorum. Malzemelerim: 1 tane yumurta beyazı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 150 gram tereyağı, 2 tatlı kaşığı tarçın, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı un. Un az gelirse ekleme yapabilirsiniz. Tüm malzemelerimi karıştırma kabının içine alıyorum arkadaşlar ve güzelce birbirine geçene kadar yoğuruyorum. En son unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Miktarı size az gelirse ekleme yapabilirsiniz. İçine dilerseniz ceviz ya da fındık da ekleyebilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Hamurumu yoğurma işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi uygun bir fırın tepsisinin içine yağlı fırın kağıdımı serdim. Hamurumdan küçük parçalar alıp yuvarlıyorum. Çok büyük yapmanıza gerek yok. Fırında açılıyor bezeler. Bu işlemi malzemelerim bitene kadar devam ediyorum ve 160 derece önceden ısıttığım fırınımda kontrollü bir şekilde alt üst pişiriyorum. Tarçınlı kurabiyelerim hazır arkadaşlar. İnanın o kadar güzel kokuyorlar ki 5 dakika dinlendirdim. Üzerine tarçınlı pudra şekeri tozumu da döküyorum ve servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı, videolardan hemen haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.